21. soru. Hülya 990 liraya satılan bir bilgisayarı 120 lirasını peşin ödüyor. Kalanını eşit taksitle alıyor. Her bir taksit kaç liradır? Bir tane taksiti bulmam için eşit böldüğüm o 6 taksitle ödeyeceğim. Taksitli miktarı bulmam lazım. Taksit parası. Peki bunu nasıl bulacağım? 990'dan 120'yi çıkartmam gerekiyor. 7, 870 lirayı 6 eşit parçaya bölmüşüm. 870'i bölüyorum 6'ya. 1 kere 6 6 çıkarttım. 2 27. 6 kere 4 24 çıkarttım. 3 30'da da 5 kez var. Demek ki bir taksitim 145 olmalı. Devam ediyorum. 22. soru. 2013 verilerine göre 4 milyon 60 bin olan buna göre İzmir'in. Şimdi arkadaşlar sayının okunuşu verilen sayıyı yazmaya bakacağız. Peki bunu nasıl yapacağım ben? Verilen bölüğün 3 rakamdan olması gerektiğini düşünmem gerekiyor. 1, 2, eğer bölükte 3 rakamdan daha az varsa eksik olan rakamı başa 0 koyarak tamamlıyorum. 4 milyon 4 yazdım. İlk sayının önemi yoktu. İkinci sayı 61 bin. Şimdi 61 yazdım. Eksik olan rakam var. Onun yerine başına 0 koydum. Devam ediyorum. 74. 2 rakam oldu. Eksik bir rakam var. Eksik olanı 0 koyarak tamamlıyorum. Şimdi bu sayıyı okuduğumda 4 milyon 61 bin 74 sayısına ulaşmış oldum. Cevabım Ceyhan olacak. 23. soruya bakalım. Çarpanlarından biri ve çarpım verilen çarpma işlemine göre ABC sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu bulabilmem için öncelikle adım adım yapalım. Ben 5 sayısıyla şuradaki 3 tane 3 basamaklı şu sayıyı çarptığım zaman ABC sayısını elde ederim. Peki benim bu ABC sayısını bulabilmem için şuradaki sayıyı bulmam gerekmiyor mu? Evet. Peki bunu nasıl bulacağım? Şöyle bulacağız. Buradaki verilen çarpım bu iki çarpanın sonucuyla çarpanın çarpılması sonucu elde edilmiştir. Benim eksik olan çarpanı bulabilmem için şu sayıyı bu sayıya ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Böleyim hemen. 4475'i 25'e bölüyorum. Buraya çok sığmayabilir. Birazcık yaklaştırayım isterseniz. Evet. 1 kere 25. 25. Çıkarttım. 3, 14, 9, 1. 197'de 25. 7 kez var. Deneyebilirsiniz arkadaşlar burada. 7 kere 25 175 olur. Çıkarttığımızda 2, 2. Burada bir şey kalmadı. Son olarak 5 indirdim. 225'te 25 9 kez vardır arkadaşlar. 9 kere 225 225'tir. Çıkarttığımızda 0. Demek ki buradaki sayımız neymiş arkadaşlar? Buradaki sayımız 179'muş. Şimdi birazcık daha açık olsun diye şu kırmızı olan yerleri siliyorum. Yanlış mı? Şimdi buradaki 25 ile benim elde ettiğim 25'in 5'i ile çarptığım zaman buradaki 3 sayıyı neyi elde etmiş olacağım? ABC'yi elde etmiş olacağım. O zaman ABC'yi bulmak için yapayım şurada kenarda. 179'da 5'i çarpayım hemen. 9 kere 5, 45'in 5'i elde var 4. 7 kere 5, 35, 35'in 5'i. Ama 4 de elde var. O zaman 9. Elde var 3. 5 kere 1 5. 3 de elde 8. 895 cevabım Denizli olmalıydı. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi diğer soruya geçelim. 24. soru. Hemen yapalım. 24. soruya bir geçelim. Ayarım uzun sürdü. Evet, oldu. Tamer'in hikaye kitabını bitirmesine 97 sayfa kalmıştır. Tamer 151 sayfa okumuş olsaydı kitabın okumadığı bu kadar sayfası kalacaktı. Buna göre Tamer kaç sayfa kitap okumuştur? Arkadaşlar bu soruyu çözebilmem için ne yapmam lazım? Öncelikle kitabın kaç sayfa olduğunu bulmam lazım. Şöyle buluyorum. 151 sayfa okumuş olsaydı 83 sayfası kalacaktı. Peki ben bu ikisini toplarsam kitabın kaç sayfa olduğunu bulmaz mıyım? Evet, bulabilirim. Topluyorum. Topladım. 3 1 daha 4, 8 5 daha 13, 13 3 elde var 1, 234. 234 sayfalık bir kitapta 97 sayfası kalmış. Ne kadarını okumuş? Çıkartıyorum. Gitmedi. 2. 14'ten 7 çıktı. 7. 1. 12'den 9 çıktı. 3. 137 sayfalık bir kitapmış. Bir kısmını okumuş arkadaşlar. Devam ediyorum ama burayı bir sileyim arkadaşlar. Daha net gözükebilsin diye. Aşağı inebilirdik aslında. <clears throat> Doğal sayılarda yapılan bölme işleminde bölen 17'dir. Buna göre bölme. Şimdi bir bölme işleminde bölen 17 ise bu kalan, şuradaki kalan sayı mutlaka 17'den küçük olması gerekiyor. Bunun alabileceğim miktar da 16 olmalı. Bu şekilde çözüyorduk. Bu sayıdaki iki rakamların basamak değerleri farklı kaçtır? İki rakamlarını bulalım. Birisi burada, diğeri burada. 2, buradaki 2 10 binler basamağında. Demek ki basamak değeri 20.000 olmalı. Bu yüzler basamağında demek ki basamak değeri 200 olmalı. Aradaki fark 0, 0 olmadı bu. 1, 9, 10 şeklinde yazdım. Ondan 2 çıktı 8, 9 ve 1. Demek ki cevabımız 19.800 olmalıymış.
27. soru. Bu kadar litrelik sıvı yağın tamamı 10 litre, 5 litre ve 2 litrelik yağla eşit olarak başlar. En az kaç şişe gerekiyor? Şimdi bunu çözebilmem için şöyle düşünmem gerekiyor. Büyük olan hacimden ne kadar çok fazla kullanırsam mümkün olduğunca bundan fazla kullanmalıyım ki kalan kullandığım şişe miktarı daha az olsun. 10 litrelikten mümkün olduğunca fazla kullanmam gerekiyor. Peki kullanabildiğim kadar kullanayım. 619'u 10'luk eşit parçalara böleyim. 1. 9'u indirdim. Var mı yok mu? Var. Bir kez var. 10. Çıkarttım 9. Demek ki 61 tane neye ihtiyacım var? Benim 10 litrelik şişeye ihtiyacım var. Bu kalan 9'u ise öncelikle büyük olan 5 litrelik parçaya kullanacağım. Bir tane 5 litrelik kullandım. 4 kaldı. Bir tane 5 litrelik şişe 4 bu kaldı. Bu kalanı da yine 2 litrelik parçalara böleceğim. 2'ye böldüm. 2 kere 2 4 çıkarttım 0. 2 tane de 2 litrelik kullanmam gerekiyormuş. Demek ki kullanacağım şişe miktarı benim 61 tane 10 litre, 1 tane 5 litre, 2 tane de 2 litrelik olmak üzere toplamda 64 tane en az şişeye ihtiyacım var. Çok sayıda elde edebilmem için mümkün olan en büyük hacimdeki şişeden daha fazla kullanmam gerekiyor arkadaşlar. 28. soru. Rakamları birbirinden farklı. En büyük 5 basamaklı sayıdan hangi sayı çıkartılırsa sonuç bu sayı olur. Şimdi bunu bulabilmem için <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Bunu bulabilmem için öncelikle en büyük 5 basamaklı sayıyı bulmam lazım. Bunun için rakamları büyükten küçüğe yazıyorum. 9. Rakamları birbirinden farklı olduğu için 8, 7, 6, 5. 5 basamak en büyük sayı bu. Bundan herhangi bir sayıyı çıkarttığımda sonucun 89.012 olması gerekiyormuş. Eksik olan şu bizden çıkan soruluyor. Buna ulaşabilmem için ne yapmam lazımdı? Eksilenden farkı çıkartmam gerekiyordu. Yapalım işlemimizi. 98.765 89.012 sayısını çıkartıyorum. 3, 5, 7 ki zaten direkt sonuç çıktı şu anda. 8, 18, 9, 9753 oldu cevap. Soru 28. Tatile giden bir sevgili otelde kalacaktır. Otelin giriş katında 4 oda, birinci katta üstteki her katta ise 6 oda bulunmaktadır. 37. katta olan kaçıncı kat çıkmalıdır? Evet arkadaşlar, bu soruyu dikkatle bakalım.
Otelin giriş katında, bakın giriş kat, burada 4 kişi var. Değil mi? Birinci kat ve diğer üstlerinde, buraya kenara yazsam daha iyi olacak. Giriş kata G diyeyim. Burada 4 kişi var. Sonra birinci katta 6 tane oda varmış. Şimdi arkadaşlar buradaki birinci kata ulaşabilmesi için bunu bir kat çıkması gerekiyor. Giriş kata ulaşabilmesi için herhangi bir kat çıkmasına gerek yok. Demek ki benim bu giriş kattaki bu sayıyı ne yapmam lazım? Çıkartmam gerekiyor. Ve eşit parçalanmış her kat için bu sayının kaç kata ulaşması gerektiğini bulabilmem için de bölmem gerekiyor. Şimdi fazlalık olan bu girişteki kat odaları çıkartalım. 37 oda var. Fazladan 4 odayı çıkarttım. Bunlar çıkmak için gerek yok. 33 kaldı. Şimdi her 6 oda için bir kat yükselmesi gerekiyormuş. O zaman kaç tane 6 var 33'ün içinde? 5 kere 6 30. Çıkarttım 3. Şimdi 5 kat çıksa ulaşamaz. Niye? 3 tane kalan var. Bu kalan nasıl etkileyecek buradaki bölümü? Bir arttırması gerekiyor. Şimdi eğer 30 olsaydı buradaki sayı, ulaşabileceğim sayı 30 olsaydı tam olarak gidebilecektim. Ama gidemediğim için ne oldu? Bir kat daha çıkmam gerekti. Dolayısıyla cevabım 5 artı 1 eşittir 6 oldu. Yani şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Eğer bu kişi ilk 4 kattan herhangi bir odayı tutsaydı hiç kat çıkmasına gerek yoktu. Ama 5. odayı tutarsa ne olacak? Bir kat çıkması gerekecek. Bu şekilde bu soruyu düşünebilirdik. Şimdi 30. soruya geçelim. Kütlesi 80 kilogram olan bir kişi en çok 640 kilogram yük taşıyabilen asansöre birinin kütlesi 50 kilogram olan kolilerden kaç tane koyabilir? Şimdi aynı mantıkla düşünmem gerekiyor. Zaten bir kere ben kendim varım. Bu asansörün içinde ben varım. Bir de buraya yükler koyacağım böyle. Bunlardan ne kadar koyabilirim? Ve bunun maksimum yüksekliği alabileceği ağırlık 640'mış. Öncelikle bir kendimin ağırlığını ne yapmam lazım? Çıkartmam gerekiyor. Çıkartayım bundan 640'tan 80'i. Çıkarttım. 0, 5, 14, 6, 560 kilogramlık yük taşıyabilirim ben burada maksimum. Peki bir yükün ağırlığı ne kadardı? 50 idi. 560'ı 50'ye ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Böleyim o zaman. Şurada kenarda, şurada böleyim. 560 bölü 50. Arkadaşlar sıfırları silebiliyorduk hatırlıyorsunuz. 1 kere 5 5 çıkarttım. 0. 6'da 5 bir kere var. Kaldı 1. Peki ben bunu ne yapacağım? Bu 10 kilogramı ne yapmam gerekiyor? Buraya bir koyabilir miyim bir tane daha koli? Koyamam. Taşıyabileceğim yükü geçmiş olurum o zaman. Dolayısıyla benim burada taşıyabileceğim en fazla koli sayısı 11 olmalı.
Devam ediyorum arkadaşlar. Soru 31. Celal'in almak istediği evin fiyatı bu kadar lira. Alabilmek için bu kadar liraya ihtiyacı var. Ne kadar parası var? Basitçe çıkartmam gerekiyor. 83.225'ten 1729. Çünkü elde ettiği bir para var ve ulaşması gereken bir para var. Aradaki fark verilmiş. İstenilen terim çıkartılarak bulunabilir. 1, 15, 6 çıkmadı. 1, 11, 9, 2, 11'den 7 çıktı. 4, 2'den 1 çıktı. 1, 8 aşağı indirdim. 81.496 cevabım Denizli oldu.